Seni istiyorum demek hiç kolay değilmiş. Alkol mü aldım sanıyorsun? Ne alkolü? Ben sadece seni istiyorum. Ben seni kahve içerken de, çay içerken de, meyve suyu içerken de, hatta her su içişimde istiyorum. Ben sadece seni istiyorum. Yüz, bazen bin kelimenin anlatamadığı, sevmenin dokunmadan da olduğu, yakınlaşmanın ille de yanında olmadığı, hayalini kurduğum bir aşk yaşıyorum. Mesafelere rağmen çığ gibi büyüyen, gözlerine baktığında içimi titreten, saçlarıyla akan gözyaşlarımızı silen, bir dokunuşla bin aşk yaşıyorum. Birlikte olmak için her şeyi göze alan, aşk sancısı çeksek de hasretle yanan, seni sen olduğun için sevip anlayan, bir bakışta anlatan aşk yaşıyorum. Anlayan, anlaşılan, kendini ait hisseden, yanında güveni, huzuru, sıcaklığı gören, dizlerinde yatıp saatlerce film izleyen, patlamış mısırları üzerimize döken, sarmaş dolaş bir aşk yaşıyorum. Ben seni çok seviyor, çok istiyorum.